Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız Allah'a çok şükür bizler de iyiyiz arkadaşlar. Bugün Ramazan yonca biçmeye geldi. Onda biz gelemedik. Evimde misafir vardı arkadaşlar. Misafir de gidince tarlaya gelelim dedik bir çocuğuyla. Ramazan'da görmüş olduğunuz gibi yoncayı biçmiş, bitirmiş. Semaveri yakmış, çayı demlemiş. Allah razı olsun. Tırın tırın biçiyor bak. Şeyi aldı arkadaşlar, yonca biçme makinesi. Tırpanından yoruluyordu. Hem kendine eziyet oluyor hem bize eziyet oluyordu. İyi olmuş. Güzelce biçmiş. Ne zaman biçtin yavrum?
Gel.
Ne zaman biçtin?
On üç lira
Ee, dayanmazsana iş mi dayanır? Geç orası da öyle. İyi yapmasın bak, şuralarını hem hep almışsın.
aldım.
Adam korkuyordu girmeye.
Yine nasıl aldım? Baksana be.
Semaverini hem yakmışsın.
Öyle mi baba?
Sen her işi birden beceriyorsun.
Ya.
Merhaba de bir izleyicilerimize.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce de gördüğünüz gibi traktöründen beş dakikada işledi bizim enişte.
Dur.
<laughs>
Kim?
Okan.
Esra mı? Hele canım sen
Ya.
Burayı.
bitire, bitiremezdin şimdiye.
Yukarıyı işliyormuş. Ben de burayı işlerken buraya çıktı geldi.
Vallahi.
Vallahi.
Ha.
Ya şuraya motor biçmiş, burayı da kendisi biçmiş şurayı.
Yine.
Şuraya gelin.
Girmedikleri yer.
Daha
Ben de diyorum ki bak hele nasıl pişmiş, biz gelen ader her şeyi bir dakikada halletmiş diyor.
Çalışan şunu şuralarda ben keseyim.
<laughs>
fazla basma.
Birden şey etme Şahin, yükleme. Kolun ağrıyor zaten.
Önce kazmış. Kazmış Böyle kesiyor gider.
<laughs>
Daha tamam.
Tartamı onu.
Sen ota zarar vermeyeyim diye tutuyorum ya.
<coughs> Hele dağınık dağınık bir şey etmemiş. Var ya, hem biçip hem toplaması zor oluyordu.
Çok mesela kapalı düğmesi de.
Hiç benzin harcamadım diye.
Aha.
<laughs> Hiç benzin harcamadım diye. Benzin harcar mı? Her şeyin bir kolayı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yonca biçme makinesi, motoru. Şahin buraya o zaman girdiyse biçmeye, palet yapmaya giremez mi? Girer iyi. <laughs> Az ama bu sefer yonca he.
Sizin köylü YouTube kanalına da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Eşimin kanalı. Sizin köylü. Buraya da geçen orana biçtik arkadaşlar. Şahin'le Ramazan ben üçümüz. Biliyorsunuz zaten bir burası var yoncamız. Bura bayağı kocadı. Üç sene oldu. Şurasını da bu sene ektik. Bu ikinci, üçüncü biç, biçme. Burası bir dönüm diyorlar. Şahin de kolunda alçıyı arkadaşlar kendisi çıkardı. Ayın yirmi birine de randevumuz var hastanede. Tekrardan gideceğiz. Sular olmadığından yonca büyüme de yapmamış. Kucucuk kalmış. Ta oralara niye vuruyorsun? Ta oralara niye vuruyorsun? Oralara niye vuruyorsun diyor.
Ya tutuklarken zor oluyor.
Ha.
Hayır. Dileni getir dileni.
Diren nerede de? Nasıl biçimi, iyi mi?
Hmm. Oraya getirmeseydin.
Bunun omuzluğu yok ama omuzunu ağrımıyor, ağrımıyor mu?
Sonrakinden rahat bu.
Öbürünkinden rahat mı?
Al. İndireyim mi oranın ikisini?
Bir orayı mı toplayacaksın?
Sonra toplayarak geleceğim aşağı.
Çayın altına vurayım mı?
Demledim, kaynadıysa acır.
Tamam. Arası da iyi geniş oluyor motorundan biçilen yoncanın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yonca biçme işi de bugün bitti. Üç gün sonra da <coughs> Ramazan bunu balet mi yaptıracaksın? Ha, balet yaptıracağımış arkadaşlar. Kışın kuzulara vermeye yeşilini. Şahin balet yaptırınca kışın aman yaş mı oluyor, kuru mu oluyor? Nemli mi? <coughs> Ben anlamam arkadaşlar. Ben bu eve geldikten sonra gördüm yonca biçimini neyim. Bizim önceden yoncamız neyim yoktu. Hayvanımız vardı da yonca ekmezdik. Hazır saman kuspesi onlar olurdu. Pilitlere bak, geldiğimizde küçücüğüydü, şimdi de büyümüş.
Böyle kalmaz ki.
<coughs> Tabii canım. Semaveri de arkadaşlar Ramazan yakmış. Herhalde içememiş yonca pişirirken. Ben de evden biraz çerezle pasta neyim getirdim. Hep beraber içelim diye. Atı koşarken korkuyor biliyor musun? Baban.
Niye?
Isıracak mı zannediyor, ne yapıyor?
Bunda bak. Ne olacak?
Pilide bakın arkadaşlar.
Pirit mi o iyi?
Ne ya oğlum pilit? Nerede? Görünmüyor. Ha. İşte içine. Şöyle. Her şeyin bir mevsimi var bak. Dalların yaprakları kuruyor, geçiyor. Kış geliyor. Daha ne turşudan haberimiz var, ne sostan haberimiz var arkadaşlar. Daha hiçbirini yapmadım. Sosumu yaparken de turşumu da kurarım. Zaten biz domates, biber turşusu pek kullanmazdık. Karışık turşu kullanırız. Onu da daha mevsimi değil. Sosumu da bu ayın yirmi beşinde nem yaparım herhalde. Bizim evde sosu çok yerik biz, kahvaltıda daha pişiririk.
Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir çayımızı içelim, eve gidelim. Daha evde görülecek işim de var. Domates o getir dedim annemgilden. O dilimlenecek, buna konulacak kuruması için. Onu yaparken görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Biz daha yoncayı biçtik de eve gitmemiz biraz geç bulacak herhalde. Ata ot biçeceğimiş Ramazan. O yüzden videomu da bura, burada bitireyim dedim. Sizlere doğayı, doğanın güzelliklerini çekeyim dedim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve olmazsa olmazımız çayımız. Semaverimiz de çayımız da hazır arkadaşlar. Ramazan yoncayı pişmeye başlamadan çay demlemiş. Pilit yenir mi ki, acı mı ki? Sütlü olur dahi o.
Önce, önce pişireceğim, yiyeceğim. Ateşte.
Ee,
Ateşte pişer o.
ee. Otu nereden biçeceksin?
Yukarı soğutların oradan.
Var mı da? Ya da orada var diyorlar. Yedirmiyorlar mı?
Nerede gidiyor da var?
Yukarıda.
Hani ya?
Daha.
Adam senin tarlanda mı?
Yo. Da yine de yayarlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar semaverimizde, çayımızda, koz ateşinde güzelce demini aldı.
Havalarda bayağı serinledi. Sıcak olsa çaya gitmez de orta serinledi arkadaşlar, iyi gidiyor. Bak buraları hep kışmışlar, yoncayı biçmişler. Makineyle mi biçeceksin Orhan anne?
Bakayım.
Benim gelmeme gerek var mı?
Sen buradan bak istersen nasıl gittiğime ya.
Herhalde çok biçmeyeceksin, iki kucak mı?
Kucak ne? Dolacak bu.
Ne dolacak?
Fayton. İki kucak
Ta oradan buraya otu nasıl getirecek?
gelir. Sırtına vuracağım, kendi gelir o.
He.
Bir yerinden telefonu götür geleceğim.
Tamam. Neyse arkadaşlar, yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ot biçmeye diye çıktıydık. Onu da hep davarlara yaydırmışlar. Tırmanlarda otları. Onda ot kalmamış. Ramazan bir şöyle bakmaya gidiyor. O yanında da annesinin arsası. Annesinin tarlası yani. <clears throat> Yok mu?
Adam buraya motoruna biçmiş şimdi biçtiyse.
<clears throat> Biçerler. Biçerler de, yedirirler de. Ne öğrenecek ya?
Kırmızı uzak çıkarmışlar.
Vallahi yaparlar abi. Bizim koyun insanı tarlada otu da bırakmıyor. Kendi malında otu bırakmıyorlar arkadaşlar. Gerçekten.
Motoruna biçmiş kim biçtiyse.
Biçerler biçerler. Ne öğrenecek ya, gidiyor mu?
Gidiyor burada hemence koşayım da gidelim.
<laughs> Bak hele üzümü buraya niye atmışlar ki?
Bizim koyun insanları.
Bizim koyun insanı çok farklı bir insan. Evinde hayvanı olan izinsiz başkasının tarlasında otu da biçebiliyor arkadaşlar. Yani izin alma gibi bir lüksleri yok. Tereddüt etmiyorlar demeye. <clears throat> Ana dillere tırmanlar da yayılır, avratlıktan sayılır diye bu da buna döndü.
Biz şu bilemeyiz.
Hah.
Buradan bari götürelim de.
Aşağıdan al, buradan nereden alıyorsun ta?
Buraya toplayarak gidecek bak. Motorun piştiğini.
Çok şeyden biçiyor iyi, ucundan. Dediğime dek geldim bak. Şuradan götürelim dedim. Geri buraya dek geldik. Evet arkadaşlar. Ha? Tamam binerim, sen mi getir de. Bizim işimiz bitti tarlada. Ramazan ızla az da ot attı arkadaşlar. Hayvan evde yesin diye. Şimdi eve gidiyor Allah'ın izniyle. Paytonumuzla yerlene yerlene gideceğiz. <coughs> Neyse canlarım. Hacer'in Köy Hayatı kanalına aboneler ücretsizdir. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol beğenilerinizi atarsanız, reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu, memnun edersiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Atın koşulmasını da göstereyim de öyle kapatayım arkadaşlar.
Getir getir.
Çık kız.
Tamam çit de atı koş da çıkacağım.
Bas. Bas.
Evet arkadaşlar biz gidiyor.